Peçe 4x4'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cihan. Yine harika bir projeyle beraberiz. Ssangyong Musso Grand Edition paket bir araç hazırladık. Sizlerle beraber bu videoda bu arabayı inceleyeceğiz. Aynı zamanda detaylı bir iç anlatım yapacağız bu arabada. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi, aynı zamanda güncel işlerimizi Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Yapıcı ve eleştirisel yorumları videonun yorumlar bölümünde bizlere bırakabilirsiniz. Şimdi beraber Edition paket olan Ssangyong Musso Grand'ı beraber inceleyelim. Evet arkadaşlar, Musso Grand'ın içerisindeyiz. Bildiğiniz üzere Musso Grand'lar ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Ne söyleyebilirim sizlere? Bunu böyle çok objektif olarak söylemek istiyorum. Edition farklı bir araba, diğer Musso'lar farklı bir araba. Edition'ın şu an içerisindeyiz. Edition'da neden bu kadar çok methediyorum? Yani arabada o kadar çok opsiyon, o kadar çok lüks ki gerçekten günümüzde pick-up'larda bu denli doluluk bulmak çok zor. Yani pick-up'lara geçtim. Üst segment SUV'lerde var bunlar arkadaşlar. Crossover veya SUV'lerin başlangıçlarında bile bu kadar donanım neredeyse yok diyebilirim yani. Arabanın içerisinde çok güzel bir taba renk hakim. Bizi burada çok güzel bir ana dashboard karşılıyor. Güzel bir hayalet ekranımız var. Güzel bir navigasyon sistemimiz var. Ortadaki double inch cihazı çok güzel. Yaklaşık 9 inç civarında bir ekranımız var burada. Sürücünün her şeyine uygun olan bir dijital klima ünitemiz var. Yine çok fazla gözlerin olduğu bir araba diyebiliriz. Saklama gözleri çok fazla bu arabada. Opsiyonlar olarak geldiği zaman anlatmaya kalktığım zaman biliyorsunuz bu arabalarda sunroof var arkadaşlar. Tek şu anda sunroof olan pick-up ssangyong olarak kaldı. Bu bildiğim kadarıyla Platinum dahil tüm modellerinde sunroof var arkadaşlar bunun. Çok güzel şekilde şerit takip sistemi, adaptif cruise kontrol, bunlar zaten arabanın olmazsa olmazları bunda gerçekten. Doluluk oranı çok yüksek. Güç olarak da yani bence fazlasıyla memnun ediyor. 2200 motor arkadaşlar bu arabalar. Yaklaşık 210 beygir, yani 200-210 beygir civarında bu araba. O yüzden yani gidişatı falan herkes çok fazla memnun edecektir bu arabanın. Konfor olarak baktığımız zaman kör Nokta uyarı sistemi var arkadaşlar bu arabada. Diz aynalarında ondan kaynaklı mesela sensörler bulunuyor. Çok konforlu. Zaten bildiğiniz üzere bu makaslı bir kamyonet değil arkadaşlar. Bu süspansiyonlu dediğimiz multilink sisteminde olan bir kamyonet sınıfına giriyor. Yani Navara ile neredeyse aynı sistem olarak var bu arabada da. Biz o yüzden mesela ben içerisinde çok fazla rahat ediyorum. Sürücü koltuğunda şu anda direksiyonda hissiyat müthiş. Bu arabanın altında biz 33 lastik kullandık arkadaşlar. 33, 12,5, 17 KM3 lastik var. Onun olmasına rağmen çekişi, gidişi hiçbir şekilde düşmedi. Bu konuda mesela çok başarılı. Tabii ki markaya karşı böyle herkesin bir ön yargısı mevcut. O yani bilmiyorum neden kaynaklı. Birazcık da yani herkes bunu Çin malı olarak görüyor açıkçası. Aslında bu Kore imalatı olan bir araba arkadaşlar bu. Kore'den geliyor. Türkiye'de reklamı çok fazla yapılmıyor bilmiyorum ama mesela son bir aya kadar Edition listesinde daha yoktu. Satış listesinde daha yoktu arkadaşlar. Bu kadar çok dolulukta opsiyonlu olan bir arabanın neden satış listesinde dahi ismi olmadığını bilmiyorum. Genellikle kişiler buna mesela örnek veriyorum Platinum Plus tarzında paketlere bakmaya gittiğiniz zaman ya bunun işte şu özelliği olan da yok mu dediklerini size satıcı arkadaşlar bunu söylüyordu sizlere. Evet, bunun bir dolu paketi daha var. O yüzden listede de olmadığından kaynaklı rakamı diğerlerinden bir yaklaşık 200 bin lira, 300 bin lira bandında daha pahalı arkadaşlar bu araba. Ben açıkçası çok beğeniyorum SsangYong'un gidişini, kullanılışını. Her şey çok güzel. Tabii ki çok fazla arz talep olmadığından kaynaklı çok müthiş böyle bir ürün geliştirmesi de şu an için söz konusu değil maalesef SsangYong'da. Yapılacak şeyler maalesef kısıtlı olarak kalıyor arkadaşlar. Yani bu araba mesela arazide bir test etmek isterim bu arabayı. Çünkü sadece yolda kullandık. Müşterimizin arabası sıfır araba. Gördüğünüz gibi daha koltukların üzerindeki jelatinler üzerine duruyor. Kendisinden müsaade aldık. Video çekimi için kullanıyoruz arabasını. Bir arazide kullanmak isterim. Arazideki performansı nasıl bir görmek isterim. Edition paketlerde kilitli diferansiyel kendinden geliyor bu arada arkadaşlar. Diğer paketlerde yani bir alt paketlerde sonradan kilitli diferansiyeli eklettirebiliyorsunuz arkadaşlar. SsangYong bu işlemi yapıyor burada. Kademeli olarak elektrik destekli kilitli diferansiyel yalnız, yani demek istediğim burada. Yani tuşla aktif edilen bir kilitli diferansiyel yok. Yani Navara'daki sistemin neredeyse aynısı diyebiliriz biz buna. Valla bence çok güzel bir araba, keyifli bir araba. Dediğim gibi ama arazide mutlaka görmek istediğim araçlardan bir tanesi. Neler gösterecek, neler yapacak diye. Bu arabanın çünkü sizlere dıştan anlatımında söylemiştim. Ebatları diğer kaplara göre daha kasa mesafesi daha uzun, daha yüksek, daha geniş. Çoğu kişinin ön yargısını çok fazla yıkacak bir araba bu gerçekten. Kamyonetlerin arkası küçüktür derler SsangYong'a binmeyene kadar. SsangYong'a binen herkes şunu net olarak görebilir ki inanılmaz derecede bir arka tarafının genişliği var. Bundan kaynaklı SsangYong'u ben beğeniyorum. Arka tarafta gerçekten böyle aile kullanımında müthiş. Kasa ebatı çok büyük. Gerçekten çok çok büyük. Vallahi yani güzel bir araba. Kullanışı dediğim gibi keyifli. Güzel günlerde kullansın müşterimiz diyorum. Ben zaten şimdi arabanın bundan sonraki aşamasında size detaylı videolarını göstereceğiz arkadaşlar. Detaylı videolarından sonra da büyük ihtimalle bir kapanışa geçecek. Öyle düşünüyorum. Apo öyle kurgulayacaktır diye tahmin ediyorum. Şimdilik bu kadar. Kapanışta görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, Musso Grand projemizi birlikte tamamladık. Gördüğünüz üzere güzel bir edition hazırladık. Arabanın zaten genel hatlarının tamamında biz arabanın kendi gövde rengini kullandık. Güzel detaylı bir araba oldu. Bakıldığı zaman büyük gözüken bir Musso Grand oldu. Musso'larda bu tarz işlemler çok fazla yapılmıyor. Buna başladık. Bunun da devamı geliyor gördüğünüz üzere. Arabanın altında zaten 33 ebatlı lastik kullandık. Bununla beraber aynı zamanda çok güzel şekilde yükseltme işlemi yapıldı. Yapılan işlemlerde her şey gördüğünüz üzere arabada mesela momentum sağlanması adına yükseltme beraber aynı şekilde açılma işlemini de yapmıştık zaten. Ondan kaynaklı hiçbir problem yok şu an için arabamızda. Şükürler olsun kazasız belasız müşterimize güzel günlere kullanmasını diliyoruz. Bir sonraki projemizde zaten tekrar birlikte olacağız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.